Uranüs'ün ve Jüpiter'in Boğa burcundaki kavuşumunu anlatmaya devam ediyorum Yengeç burçlarıyla. Ondan önce Güneş'ten daha çok yükselen burcunuzu dinlemenizi, yükselenlere göre daha önemli yorum yapıyorum. Ama kaç derece olduğunuzu bilmediğim için Güneş burcunuzu da dinleyin derim. Şimdi baktığım zaman 11. evinizde gerçekleşiyor yengeçler sizin. Tabii bu güzel, yani Uranüs burayı sever, Jüpiter de burayı sever. Boğa burcunda nedir? Maddi anlamda, yani bu size bir topluluklarda, kulüp, dernek, sosyal çevre, arkadaş ortamı, burada değer de katabilir size eğer bu konularla ilgili bir şeyler yapıyorsanız. Sosyal medyada daha ön plana çıkabilirsiniz. Burada sizi parlatabilir. Aniden ne bileyim sosyal medya fenomeni olabilirsiniz ya da bazen kötü etki alıyorsa tabii burada şey de önemli. Yani sizin natal haritanızdaki sizin gezegenlerinizle yaptığı açı da önemli. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Venüs'le bir açısı vardır. Size buradan bir aşk da getirebilir. Ya da Venüs, Jüpiter Venüs'ünüzün üzerinden geçiyordur. Orada aşk getirebilir, çocuk getirebilir hangi evi yönettiğiyle ilgili. Yani bunlar da önemli. Ama genel olarak baktığımda yengeç burçlarına burada tabii sosyal ortamlardan birileriyle tanışabilirsiniz yükselen yengeçler. Yani siz de sosyal ortamlarda aktif olun. Sosyal medyada dahil buna. Sosyal işler yapabilirsiniz. E-ticaret yapabilirsiniz. Kulüpler, dernekler. Yani sosyalleşeceksiniz. Kriptolardan para kazanabilirsiniz. Tabii ayakları yere basan kararlar aldığınız zaman riskli yatırımlardan paralar kazanabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Aslanlara geleceğim. Aslanların 10. evinde yükselen aslanlar aniden kariyer değişiklikleri yapabilirler. Yani birden yükselen aslan tepeye çıkabilir ya da tepedeki yükselen aslan aşağıya inebilir. Orada tabii aldığınız yine açılarla ilgili bir şey. Statü değişikliği olabilir. Orayı iyileştirebilir de. Yani uzun zamandır bir terfi bekliyorsunuzdur. Onu alabilirsiniz. Siz de birden toplum önünde bulabilirsiniz ya da toplum önündesinizdir. Daha geri plana düşebilirsiniz. Patronlarla, üstlerle, devletle, babayla ilgili sorunlara dikkat aslanlar. Hemen yükselen aslanlar, özellikle başaklar, onlara baktığımda da onların da 9. evinde güzel bir evde yani transit kavuşum oluyor. Kavuşumun transiti 9. evde gayet bence güzel. Jüpiter kendi evinde. Siz de yükselen başaklar master, doktora, yüksek akademik manada eğitimler, çok desteklenirsiniz bu konuda. Özellikle teknolojiyle, bilimle ilgili olanlar, felsefeyle ilgili olanlar, toplum bilimi de olabilir, psikoloji de olabilir. Bunlar tarafından çok desteklenirsiniz. Hayata bakış açınız, felsefeniz, dini inançlarınız, hayata karşı inançlarınızdaki değişiklikler daha da büyüyebilir. Yani hep vardır 2018'den beri birden "Aa evet" diyebilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili çok destekleniyorsunuz. Dediğim gibi bir programa başlamışsınızdır, bir master programıdır, bir yüksek akademik bir eğitimdir. Onu destekler orada, sizi mezun eder. Yurt dışı ile ilgili önünüzü açar yükselen başaklar, bunları söyleyebilirim. Orada yani 9. ev konularını size şans getirir, bolluk, bereket. Eğer doğru adımlar attıysanız yükselen başaklar, bu kavuşum sizin faydanıza. Hemen gelelim terazilere, yükselen terazilere. Tam yükselen terazilerin 8. evinde oluşan bir kavuşum bu. Bu tabii 8. ev neydi? Öklit ilimler, gizli saklı bazı meseleler, yeraltı, çünkü Plüton'un evi orası, cinsellik dedik, ölüm evi orası, miras, nafaka, yatırımlar evi aynı zamanda da, ortaklı yatırımlar evi. Burada bir davanız vardır, sonuçlanabilir yükselen teraziler. Normal teraziler de dikkat etsin tabii. Aldığınız açıları bilmediğim için yükselen diyorum. Ve Allah korusun aniden bir ölüm olabilir. Korkmayın. Hani olacak diye bir şey yok. Miras, nafaka davaları ortaya çıkabilir. Ya da bunlar varsa burada şifalanabilir. Jüpiter burayı şifalayabilir. Bunlara dikkat. Yani miras konularıyla ilgili bazı, çünkü Uranüs 8. evde, orada nafaka, miras, borçlar bunları arttırabilir. Jüpiter'in etkisiyle varsa eğer bunlar, yani ortaya çıkartabilir. Varsa da buraları şifalayabilir. Gelelim yükselen neyler? Akrepler. <laughs> Akreplerin 7. evinde oluyor. Tam ilişkiler evinde. Boğa zaten tam karşısı. Siz de akrepler, sizin şöyle söyleyebilirim, evlilik yapma olasılığınızın <laughs> en yüksek olduğu dönemdesiniz. <laughs> İyi değerlendirin. Ani bir evlilik teklifi gelebilir. Hayatınıza Uranüsyen özelliklerde, yani Kova burcu olabilir bu. Birileri girebilir. Ya da boğa etkili, yay etkili, yurt dışıyla bağlantıları olan, ya farklı, değişik birileri girebilir yükselen akrepler özellikle hayatınıza. Bu Yani çok zeki biri de girebilir tabii. Aniden evlenebilirsiniz. Ya da evli olan akrepler aniden <laughs> boşanmak isteyebilirler. Aniden boşanabilirler de bu arada. Sorunları olan akrepler burayı şifalayabilir. Yani evliliğinde iyi gitmiyorsa ya da uzun süreli bir ilişkiniz ya da ortaklığınız iyi gitmiyorsa Jüpiter'in şifalayıcı etkisinden de yararlanabilirsiniz. Yaylara gelelim. Yayların da 6. evinde ki bir kavuşum bu. Yaylar siz de şöyle söyleyebilirim, sağlığınıza dikkat edin. Var olan sağlık problemlerinizi göz ardı etmeyin. Çünkü Jüpiter orada birazcık böyle şey de yapabilir sizi. Yani orada var olan bir hastalığı da büyütebilir. Tabii Uranüs damarlarla ilgili olduğu için damar sağlığınıza dikkat edin diyebilirim. Ya da çalışma hayatınızdaki hani o iş hastalıkları var ya, onlara dikkat edin diyebilirim. Özellikle yükselen yaylara. Sağlığınıza, kilonuza, rutinlerinize dikkat edin. Onlarla ilgili ani değişiklikler olabilir. Ani iş değişiklikleri olabilir. Ani iş teklifleri gelebilir. Bunlar için de haritanıza aldığınız açılar tabii ki de önemli. Olumlu etkiler olabilir ama sağlığa dikkat diyorum. Onun dışında hemen geliyoruz <laughs> yükselen oğlaklara özellikle. Yükselen oğlakların 5. evinde, aşk evlerinde oğlaklar size böyle yine boğa burcu olabilir, kova burcu olabilir. Hani Jüpiter etkileri belki yayda olabilir, yurt dışıyla bağlantılı ya da yüksek tahsilli birisi hayatınıza girebilir. Yani ani bir aşk gelebilir. Ani bir aşkınız da bitebilir, tanışmışsınızdır, bitebilir. Tuhaf bir aşk hayatı deneyimleyebilirsiniz bu dönem. Aniden çocuk olabilir. Yani ve şöyle söyleyeyim, eğer istiyorsanız bu süreçte hamile kalabilirsiniz ve çok zeki bir <laughs> çocuğunuz olabilir. <laughs> Onu söylemek istiyorum. Aniden yatırımlarda size böyle ya işte borsaya para yatırmışsınızdır, onun meyvelerini toplayabilirsiniz ama yine de dikkat. Uranüs çünkü orada negatif yönde de çalışabilir. Ama 5. ev bence güzel bir ev. Daha çok olumlu etkiler görüyorum sizde de. Yükselen kovalara gelelim. Zaten siz kova çağıyla birlikte oldukça değişmeye başladınız. Sizin de 4. evinizde kovalar. Siz de aile hayatınızla ilgili aniden bazı şeyler yaşanabilir. Çok farklı, hiç aklınıza bile gelmeyen bir ev satın alabilirsiniz. Aile içinde enteresan bazı değerler ortaya çıkabilir. Ya işte Ne bileyim, gizli saklı şeyler de ortaya çıkabilir aniden mesela. Dördüncü evde çünkü Uranüs çok rahat edemez. Anneyle ilgili sorunlar yaşanabilir. Buna da dikkat. Ya da anneyle ilgili sorunları olan kovalar da bu dönem şifalayabilirler. Balıklara gelelim. Balıkların 3. evinde bu kavuşum. Sizler de balıklar ticaret, eğitim, öğrenim, seyahatler bu konuda size burada çünkü Uranüs 3. evi sever, Merkür'ün evi. Uranüs çünkü Merkür'ün zaten bir üst oktavıdır. Siz de eğer bir kursa gitmek istiyorsanız, hani akademik başaklar gibi çok akademik değil ama ya şunun da bir eğitimini alayım, öğreneyim diyorsanız çok güzel bir dönem. Bununla seyahat etmek için çok güzel. Kardeşlerle ilgili bazı problemler çıkabilir, onlara dikkat ya da kardeşlerinizle ilgili sorunlar varsa çözümlemek için de güzel bir dönem diyebilirim. Eğitim, gezmek, ticaret, ticarette anilikler olabilir. Hani aniden iniş çıkışlar olabilir. Ona dikkat. Düşünme tarzınızla ilgili 2018'den beri zaten değişiklikler vardır. Orada da Jüpiter'in etkisiyle bu daha da artabilir. Kardeşler, komşular, yakın çevre, bunlarla ilgili de ani değişikliklere dikkat.